Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. The World Next Door oynayacağız. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunlarından bir tanesi. Bir hafta boyunca ücretsiz olacak. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz Epic Games oyunlarını çekmeye, ilk izlenimler yapmaya, bazılarını seri haline getirmeye ve Bomada TV'de yayınlamaya gayret ediyoruz. The World Next Door'da onlardan biri. Kısa bir video olacak. 10 dakika, 12 dakika, 15 dakika. Çok uzun süreceğini sanmıyorum çünkü pek tarzım olan da bir oyun değil. Sadece İngilizce bir de maalesef. Türkçe desteği de yok. Türkçe yaması da yok. O yüzden İngilizce oynayacağız. Bakın settings kısmında da maalesef yok. Değişik bir oyun. Enteresan bir oyun. İlk savaşa kadar, ilk combat sahnesine kadar, yani düşmanımızla dövüştüğümüz dövüş mekaniklerini göreceğimiz sahneye kadar sıkılabilirsiniz belki ama dövüş anını izledim. Orası keyifli. O savaş anı keyifli. Biraz bulmaca, birazcık böyle bir şeyleri birleştirerek saldırıyoruz falan. Keyifli görünüyor. Bir bakacağız. The World Next Door bugünden itibaren 26 Kasım saat 19.00'a kadar aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten ücretsiz olacak. Ben New Game diyorum. Controller'la oynuyorum arkadaşlar. PlayStation controller'ım var. Onu taktım. Algılıyor zaten. Onunla oynuyorum PC üzerinden. Başlıyoruz. İki tane dünya varmış. Earth, dünya bildiğimiz bizim dünyamız. Bir de Emrys diye farklı bir gezegen, iki gezegen varmış. Bu gezegenleri uzun uzun zaman önce bu iki dünyayı birbirine bağlayan portallar var zannediyorum. One governed by, bir taraftaki insanlar ve teknoloji tarafından üretilmiş, yaratılmış. Diğeri de büyü ve esrarengiz canlılar. Oranın artık ırkı neyse onlar tarafından. İki tane dediğim gibi ilk portallar var. Bu portallar birbirine bağlıyor bu iki gezegeni. Dünya ve Emrys gezegenlerini. Portallar açıldığında kutlamalar varmış, böyle festival havası varmış ve yolcular bu iki gezegen arasında yolculuk yapacak kişiler kurayla, lottery ile yani loto kurayla çekiliyormuş. June bir kız çocuğu, insan. Her zaman dünyayı terk etmek, hayatı boyunca dünyayı terk etmeyi hayal etmiş. Ve bu kurayı kazanmış. Emrys'e gitmek için bu kurayı kazanmış. Vay. Ve bu hayalini gerçekleştirmek üzere. Whole day. With a whole day. Ha, bir gün boyunca gidecek ve Emrys gezegenini keşfedecekmiş June karakteri. Galiba bizim karakterimiz zaten bu June karakteri de. Ve bu kurayı kazanmış. Bu iki dünya, dünya ve bizim dünyamız ve Emrys gezegeni arasındaki geçişi sağlayan portallardan geçerek Emrys'e gidecek. Emrys is everything I told it to be. Ha, böyle konuşmalı. Birazcık seslerde bir müziği birazcık kısmam lazım. Çünkü ben çevireceksem bunlarda sıkıntı yaşarız. Müziği kısalım şöyle. Hatta biraz daha bile kısabilirim.
Görevlerimiz, mesajlarımız, işte rehberimiz hepsi burada gözüküyor. Quest arkasına bakalım. A day on Emrys. Emrys'te bir gün. Hala inanamıyorum. I still can't believe it. I actually won the travel lottery. Ulaşım, yolculuk kurasını kazandım. Gerçekten kazandım ve bütün bir günümü Emrys'te geçireceğim. Ha, Liza bana bir sürprizi olduğunu söyledi. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Pekala. Ne kadar şanslı olduğuma inanamıyorum. Eh, yine kendi kendime konuşuyorum. Bız bız telefonumuz çalıyor. Bakalım Liza mesaj atıyor. Yo girl. Hey sen kızım. Beklediğin için teşekkürler. Tam olarak neredesin? Marketin hemen dışarısındayım. Sürprizim nerede? Onu görmek istiyorum. Aa, sen gerçekten çok yakındasın. Ben hazırım şimdi. Benimle Quad'da buluş. Quad bölgesi. Okey. Seninle bir dakika içinde görüşürüz dedik ve çıkalım buradan. Quad'da görüşeceğiz. Evet, analogla oynuyorum. Controller'la. Tuşlar, başka bir tuş çalışmıyor şu anda. Sadece yürüyebiliyorum. Buna bir bakalım. Archeo Community Board. Bir pano var. Ve Emrys Portal Festivali bu haftaymış. Vay, gelin ve bu iki gezegenin birleşmesini kutlayın diyor. Bir şey daha var gibi gözüküyor. Missing. Aa, kaybolan biri. Permission Mitka adında 16 yaşında biri kaybolmuş. Bir de Paxton Fim adında biri. O da 17 yaşındaymış. Kaybolan kişiler eğer bulursanız bu numarayı arayın lütfen diyor. Ve daha detaylı bilgi için bu numarayı arayın diyor. Peki. Sen misin? Seninle konuşacağız. İşte buradasın. Liza, bu da Emrys gezegeninden, o ırktan biri. Görüyorsunuz zaten boynuzları falan var arkadaşlar. Biz de bir maske takıyoruz. Boynuzlu bir maske takıyoruz. Biz normal bir insanız ama. Seni beklettiğim için üzgünüm. Beni özledin mi?
Team.
<laughs> Çok özledim. Hatta ağladım. Aa, kes şunu, ağlamadığını biliyorum. Beklediğine değecek. Söz veriyorum. Ha, benim için hazırladığın maske bu mu? Yani şöyle böyle. Before we get going. Gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bugün senin etrafta takılmak gerçekten harika. Gerçekten burada olduğuna inanamıyorum. Ha, biz bu çekilişi kazanmadan önce de bir iletişim var demek ki bu gezegenle aramızda. Liza bizim arkadaşımızmış zaten. Biz çekilişi kazandığımız zaman o da çok sevinmiş ve bizim buraya gelebilecek olmamız, yani bayağı mesajlaşıyormuşuz, konuşuyormuşuz. Arkadaşımızmış zaten yani. Güzel.
Ashenda?
Peki Emrys hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir şey diyor yeni bir gezegende bir gün geçirmek? It's harika diyor. It's amazing. Muhteşem.
Sadece online olarak hayatımız boyunca konuşmuşuz ve sonunda onunla gerçekten görüşüp oralara gidiyoruz. Tamam, geçiyorum arkadaşlar. 6 aydır falan muhtemelen konuşuyormuşuz, görüşüyormuşuz. Ve şimdi bizi sürprizine doğru götürecek.
Oshenda.
Hadi ama yasa dışı bir şey mi? Hayır değil, merak etme, emin ellerdeyiz. Hazır mısın? Hazırım artık, hadi. Let's go diyorum ve gidiyoruz. Hadi.
Nulas.
Let's go, hazırım. Neyse şu sürprizi artık görmek istiyorum. Çünkü bu muhabbet çok uzadı. Hadi istasyona gidiyormuşuz. Tram istasyonu. Ha, tramvay istasyonu. Güzel.
Ashenda.
Tramvayla mı gideceğiz? Oo, tram. Train değil, tren değil, tram, tramvay. Geliyorum. Sen uçuyorsun ama. Sen kimsin?
Saluta.
Rainy diye biri. Merhaba June.
Nipatius.
Sen Liza'nın arkadaşı mısın? Arkadaşı mısın? Portaldan çıktığımda, geldiğimde hemen seninle karşılaşmıştık. Ha, Liza'nın arkadaşıymış meğer. Evet, aynen öyle. Seni tekrar görmek çok güzel. Good.
Ivatim.
Adın Rainy'ydi, öyle değil mi? Oo, evet, sen bunu hatırladın. İnanamıyorum. Bütün bir gün boyunca bir insana takılacağımıza, bütün bir gün onunla birlikte geçireceğimize inanamıyorum diyor. Ve benim çok cool olduğumu, çok tarz olduğumu söylüyor. Ve aynı zamanda da çok garip diyor. Geçiyorum. Tamam, evet. Geyiği keselim be Rainy'cim ya. Rainy'cim, geyiği keselim. Hadi gidelim artık. It's okay. Sorun yok diyorum. Sorun yok. Bugün eğlendim. Evet, yeter. Bu kadar kısa bir konuşma yeterli bizim için. Artık nereye gidiyorsak gidelim. Ne olursunuz gidelim artık. Aa, let's go. Haydi gidelim dedim.
Daruset.
Sabırsızlanıyorum ben gitmek için. Hadi. Horace da bizimle geliyor mu? Geliyor galiba. Horace kim? Ve gerçekten June, sakın endişelenme. Portal kapanmadan hemen önce geleceğiz, merak etme diyor. Endişelenme, güven bana. Şimdi tramvaya atlıyoruz ve gidiyoruz. Hadi bakalım, tramvaya atlayalım gidelim. Tramvay nerede? Burası. Bindim tramvaya.
Nulas.
Hayır, yanlış oldu. Tramvaya binmek istiyorum. Heh. Ready to go. Gitmeye hazır mıyız? Ready. Hazırım. Tramvaya bindik ve bizi bir yere götürüyorlar ve portal kapanmadan, yani gün bitmeden hemen önce geleceğimizi söylediler. Oo, gökyüzüne giden portal. Portal diyorum. Tram, tramvay. Enteresan. Biz hep yerde rayın üstüne gitmesine alışkınız tabii. Böyle havadan gidince enteresan geliyor. Selam. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Saatlerdir burada sizi bekliyorum.
Evu team.
Sen insan Liza ne? Benim ismim June. Sen de Horace olmalısın.
Bonium.
Evet, bu benim adım. Hadi abicim geç ya. Çocuğu da getirdim mi diyor. Getirdim. Ben çocuk değilim.
Her neyse.
Rakusubo.
Hey June, bir bira ister misin? Bira istemem abi, bira istemem. Belki daha sonra diyorum.
Delakumpa.
Belki daha sonra dedim, kırmadım onu.
Salutar.
Zamanımız kısıtlı, o yüzden hadi gidelim artık bir an önce. The Shrine. Shrine neydi ya? Shrine'e gidiyormuşuz. Aa evet, Shrine. Nerede olduğumuzu biliyorum. Ve evet doğru. Öf, insanları yiyorlar falan filan, şaka yapıyor bana. Şakalar bilmem neler. Çeşitli şakalar. Geçiyorum, geçiyorum. Nereye gideceksek bizi oraya götürür müsünüz lütfen artık ya. Başım belaya girsin istemiyorum.
Oshenda.
Sakin ol, sakin ol. Beni sürekli bir rahatlatıyorlar.
Evutin.
Başımıza bir şey gelmeyecek. Emin ellerdesin, güvendesin.
<sighs>
Portal kapanmadan hemen önce gideceğiz falan. Böyle sürekli bir beni yumuşatma halindeler.
Evutin.
Neyi bekliyoruz? Hadi gidelim. Evet, bence de katılıyorum size. Şimdi Şirin neydi ya? Şirin çevirisi neydi acaba? Neyse görürüz. Böyle bir yerdeyim. İlerliyorum. Heh, burası mı Şirin? Oo, bu boş.
Venium.
Nasıl çalıştığına emin değilim. Sakın dikkatli ol, düşme. Peki senle konuşalım. Sen biliyor musun? Burası çok muhteşem bir yer değil mi? Sen ne diyorsun Horace?
Ashenda.
Ne oluyoruz abi ya? Sen ne diyorsun? Ha, şuraya geç. Eminim zamanında geri döneceğiz diyor. Ben endişelenmiyorum diyor.
Vinara.
Aman. Sen kimsin ya?
Salutar.
Ceres diye biri geldi. Hey, beklediğiniz için teşekkürler. Sınıf ders biraz uzadı. Nerd. Bu Ceres. Hayatımda gördüğüm, tanıyabileceğiniz en zeki insanlardan biri.
Evutin.
Ve en cool olanı. Bu da hi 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 yapıp duruyor. Sen June olmalısın. Ben Ceres. Tanıştığıma memnun oldum Ceres.
Rekusabo.
Çok şanslısın biliyorsun değil mi?
Hmm.
Buraya ne yapacağız? Ayağımızı mı sokacağız? Bunun içi dolu değil ki. Ve işte büyük sürpriz. Ne yapıyor? Ha, büyü yapıp mı dolduracaklar? Fireball. Sounds boring. Sıkıcı görünüyor. Ateş topu mu? Büyü gibi mi?
<laughs> Evutin.
Ya hadi ama ne yapacaksak yapalım ne olursunuz ya. Ah.
Epic Games niye bize bunu yapıyor? Epic Games niye bize bunu yapıyor? Niye böyle oyunlar veriyor? Neyse, şuraya geçersek arkadaşlar. Ha, kimi seçiyorum? I choose Lisa'yı seçiyorum. Lisa'yı seçtim. Beni seçeceğini biliyordum. Yan odaya geç ve başlayalım. Geliyorum. Bekleyin. Beni de bekleyin. Geldim. Geldim.
Ashenda.
Şimdi dövüş tekniklerini burada öğreneceğiz arkadaşlar. Burada bir kaya var. Bunu kıracağız. Büyü yapmayı bize burada öğretecekler. Geçiyorum o yüzden. Şimdi ne yapıyormuşuz? Geldik. Böyle 3 tane aynı işaret yan yanaysa geliyoruz ve ben X'e basıyorum. Ve böyle büyümüzü kullanıyoruz. Şimdi tamam, kareye basarak da şimdi bakın 3 tane yan yana olmadığı zaman bunu alıyoruz kareye basıp buraya getiriyoruz. Tekrar X'e basıyoruz ve saldırıyoruz. Olay bu. Tamam mı? Bu bize şu anda öğretiyor. Tutorial kısmındayız. Geçelim. Abi ben anladım olayı. Mesela bunu kullandık. Geldik. Hadi al bunu. Bunu aldık. Buraya koyduk. Bunu kullandık. Bunu kullandık. Gördüğünüz gibi canı 175'ten 52'ye kadar indirmiş olduk. Hadi bitsin. Biraz daha vurayım ben. RT. RT ne yapıyormuş? Press RT dash times. He. L2'ye basarak da böyle dash yapıyormuşuz. Tamam. Bakın bunu niye alamıyorum? Combine your skills to complete the tutorial. Bir dakika. Skill'lerim nerede benim? Burada mı? Dash var. Cancel var. Tamam. Üçgen bir işe yaramıyor zaten. Pause ve move. Tamam. Ha, kareye basarak da özür diliyorum ya. X'e basınca çalışmıyor tabii ki. Ben kullanmaya basıyormuşum. Kareye basarak bu şekilde yapıyoruz. Tamam. En sonunda X'e basıyoruz. Bence beğendiniz ya. Gayet başarılıydım yani. İyi işti Jun diyorlar. Başarılıydın diyorlar. Hadi ama Horace. Hadi ama hakikaten. Bu çok kolaydı. That was easy. Bu çok kolaydı. Pekala.
Ha.
Oha. Ne oluyoruz ya?
Ashenda.
Ne yapıyorsun sen? Hayır, bana bakmayın. Ben bir şey yapmadım.
Oskvenium.
Bu pek iyi değil. Bu pek iyi işaret değil. Ve bir 624 vurdu. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Aa, bu da bu lanet şey de ne? Sonunda gerçek bir aksiyona gireceğiz. We need to get out of here. I can take this thing. Bunu alabilirim veya buradan kaçmamız lazım. Bunu alabilirim. Bence alabilirim. Neyime güveniyorum bilmiyorum ama bunu alabilirim dedim. Bununla başa çıkabilirim. Aptal olma. Koşmamız lazım. Hemen şimdi.
Koşuyoruz. Peşimizden geliyor ama uçarak. Ya abi başka bir gezegende, Emrys gezegenine tek başıma şu anda arkadaşlarımdan da ayrılmış bir şekilde kaldım. Wow! Aramıza bir bariyer oldu. June dinle beni. Koşman lazım. Gidecek hiçbir yer yok ama. Peki bu nasıl kapışacağız ya, belli yani. Kapışacağız. Oho! İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bunu kullanıyorum. Yalnız o da bana vurdu. Bunu kullanabiliriz. Geldik, bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Burada şimşek var, onu kullandık. Bunu kullandık. Mesela yeşil. Yeşile bastık. Aa, yeşil heal atıyor, gördünüz mü? Mesela bunu aldık. Buraya getirdik. Niye değişmiyor yerleri? Şu sarıyı aldık. Şuraya. Heh. Yine vurdu bana. Şurada 3 kırmızı var yan yana. Şurada 3 sarı var. Hep hareket halindeyiz. Şurada yeşil var. İşte dediğim gibi savaş kısmı arkadaşlar. Oo, büyük bir mor top attım ya. Bu tutturursa bunu 176 vurur, öldürür. Büyüktü çünkü o bayağı 6, 7, 8'li falandı. June sen iyi misin? İyiyim. O da o şey de neydi? O şey Grievance diye bir şeymiş. Grievance ne acaba? Aslında Emrin olmalılardı yani bizim gibi bizden olmalılardı ama onlar değiştiler diyor. Bu Horus'u sevmedim ya. Bekleyin. Saat kaç şu anda? Evet. Lanet olsun. Rainy haklı. Portal kapanmak üzere. Gitmemiz lazım. Hayır, ne yaptım ben? Size gelemiyorum. Neden gelemiyorum? O zaman başka bir yerden çıkacağız. Başka bir şeyle savaşmayı deneme, ölmemeye çalışıyor. Ben gelemiyorum ama. Ben gelemiyorum. Bu şirinden çıkmanın başka bir yolunu bul diyor. Başka bir yolunu bulmaya çalışacağız. Peki. Aşağıya doğru gidelim. Buradan çıkalım. Buradan çıkış yok. Şuradan gitsek. Ayda bir yaratık daha var. Evet ya. Şimdi şöyle saldırıya başladım. Of, bu kırmızı vurursa iyi vurur. Evet. Ejderha geldi. Mavi. Yeşile canımızı heal'leyebiliyoruz. Şu sarıyla da öldürürüz, biter bence. Güzel. Kolay öldürdük. Devam ediyorum arkadaşlar. Kolay oldu. Buradan bir çıkışın yolunu bulmam lazım. Portala yetişmemiz gerekiyor çünkü. Hemen şöyle baktım yan olan. Oo, ikisi birden saldırıyor bu sefer. İkisi birden saldırıyor. Bunu aldım buraya koydum. Canımı bir doldurdum. Koş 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 koş. Kırmızı. Kırmızıyı al buraya. Saldır. Abi onlar da bana vuruyor ya. Sarı. Sarıyı böyle. Hadi. Niye? Abi niye vurmuyorsun? Heh. Mavi. Canım kaç? 142 kaldı. Şurada canımı doldurayım. Peki şu maviyi al. Şu maviyi al. Şuraya koy. Saldır. Canları kaç şu anda? Canlarına bakamıyorum bu arada. Yani hızlı olmanız gereken bir oyun. Şöyle mor. Şöyle mavi. Abi 67 canım kaldı. Canımı doldurmam lazım. Şöyle bir doldurdum. Şunu aldım. Şuraya koydum. Canımı dolduruyorum. 93 oldu canım. Aa!
Bunlar arasından kaç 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 kaç. Saldır. Öleceğim herhalde ya. Can var mı bir yerde? Şunu al. Şuraya koy. Şurada can var. Bunu al. Al onu. Ah be, öldüm. Öldüm. Try again. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Bunu geçmemiz lazım ya. Bayağı öldüm yani ha. Kolay değil. İkisi aynı anda gelince zor oldu. Daha güçlü bir top falan yaratabilirim ama. Bu kolaydı. Bunu hemen öldürelim. Ha yok pardon, aynı yer. Bu kolay olan değil. Yine aynı yerdeyiz. Dörtlü yaptım. Dörtlü vurdum. 32. Güzel. Şunu vur. Şunu vur. Of çok vurdum. Güzel. Şu yeşili alıp şuraya koy. Bir canımı doldurayım burada. 44 canımı doldurdum. Koş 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 koş. Kırmızıyı böyle koy. Aa! Dörtlü sarı, dörtlü sarı. İşte bu. Şurada mavi var. Güzel. Bir tanesinden kurtuldum. Bir tanesinden kurtulmam çok iyi oldu. Artık daha rahatım. İki tane olunca zordu çünkü. Bak bununla bunu değiştir. Tamam mı? Gel. Sana şöyle beşli mor yapalım. Gel. Al. Beşli mor. Vurur mu? Vurdum valla. Ne vururuz? Mavi vurabiliyoruz. Kırmızı vurabiliyoruz. 71'e kadar düştü canı. Canımı doldurdum tekrardan. Ondan kaçtım. Gel abicim. Gel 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 gel. Gel bak burada sarı var. Sarıyı şöyle dörtleyelim. Dört dedim. Mavi dörtlü var. Mavi dörtlüden de vurdum. Canımı tekrar fullledim. Teke tek olunca kolay. Demin iki kişiyken zordu. Bunu aldık buraya koyduk ve öldürdüm. Bu kadar. Bu kadar. Devam. Çıkışı arıyoruz. Devam, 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 devam. Burada bir çıkış mı var? Bu nedir? Bakalım. Oo, kılıç buldum. Enteresan bir kılıç. Al onu, al onu dünyaya götürürüz. Kendi dünyamıza. İyi de çıkışı bulamadım ben burada. The World Next Door oynuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Epic Games'e ücretsiz. Bir hafta boyunca. Ha bir dakika, bu kılıç yoksa kapıyı mı açıyor? Bu ne? Merak ediyorum. Neyi merak ediyorsun? Aa, kılıcı kullandı onun üstünde. Ve kapı açılıyor. Vay, güzel oldu. Çocuklarla buluştum sonunda. Başardın. Uzun sürdü diyor. Bu çılgıncaydı. İyi olduğuna eminim ama zamanımız daralıyor. Hemen gitmemiz lazım.
Team.
Boş ver şimdi bireye Horus, gitmemiz lazım. Şimdi ne oldu? Ne oldu yine? Abi bir tane daha geldi. Tam portala gidecektik. Bir tane daha geldi ya. Hadi gidelim. Kaçalım. Bence kaçalım. Bence kaçalım. Hiç bununla uğraşmayalım. Geçiyorum arkadaşlar. Portala geçmemiz lazım çünkü. Herkes, everyone, run, koşun. Hepiniz koşun. Bence kaçtık ya. Portala yetişirsek dünyamıza geri döneceğiz. Şu anda tramvay yolculuğundayız. Bu arada akşam olmuş, hava falan kararmış ya. Acaba zaman kavramı bu gezegende de aynı mı bizimki gibi? Bir gün 24 saat mi yani?
Evet, geldik. Portal. Aa, kapanmış.
Kataraset.
What? Bu nasıl olabilir? Düşündüğümüzden daha uzun sürdü. Ay lanet olsun. O ölecek Liza. Ne? Öleceğim mi? Hiçbir şeyden haberin yok mu?
Bombium.
Gerçekten Horace, bu sefer bu kadar gereksiz espriler yeter artık. Pekala, özür dilerim. Birkaç günden fazla dayanamaz insanlar bu gezegende, Emrys gezegeninde diyor. Bunu bildiğini düşünüyordum dedi Liza. Tabii ki bunu biliyorum. Ama burada mahsur kalacağımı bilmiyordum ki. Ben çok çok üzgünüm. Ne yapacağım ben şimdi?
Cartius?
Yapabileceğimiz bir şey var mı diyor Horace. Düşünmeleri lazım. Rainy diyor ki bir şeyler yapmam lazım. Ne gibi? Portal kapandı. Ne yapacaksın ki? Ne yani? Pes mi edeceğiz?
Team. Nulos.
Aranızda kavga etmeye bırakın gerçekten ya.
Delacoompa.
Bir saniye bir izin verin. Bak kaldı burada kızcağız, gidemiyor. Seni geri göndereceğiz diyor Liza. Üzülme diyor. Öyle değil mi? Biraz araştırma yapacağım. Mutlaka bir yol olmalı.
Salutar.
Senin için buradayız Rainy. Senin için buradayım. Pekala. Ya bu Horace da tam bir gerizekalı çıktı harbiden ha.
Ketarset.
Hepinize teşekkürler dedim. Biraz uyumamız lazım galiba. Biraz uyuduktan sonra... Ha, Liza uyuyacak. Yarın dersim var falan diyor. Abi neyin peşindesiniz? Ben tek başıma kaldım burada. Neyse arkadaşlar, The World Next Door oynadık. Yani enteresan bir oyun. Çok fazla konuşma var. İngilizceye hakim olmanız lazım. Bu bir gerçek. En azından hikayeyi anlamanız için. Hepsini tık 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 basıp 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 geçebilirsiniz ama hikayeyi anlamanız için de birazcık İngilizce biliyor olmanız lazım. Sizin için daha keyifli hale gelir. Bir hafta boyunca Epic Games ücretsiz. Aşağıda açıklama kısmının en üstünde linkini bırakıyor olacağım. Oradan eğer isterseniz önümüzdeki Perşembe yani 26 Kasım saat 19.00'a kadar ücretsiz olarak The World Next Door'u siz de kütüphanenize ekleyip istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Bu oyunu oynamak isterseniz eğer. Değişik bir oyun oldu. Benim pek tarzım olan bir oyun değil. Bir ilk izlenim olarak kalır. Seri haline getirmeyeceğiz. Onu baştan söyleyeyim. Serilerimiz devam ediyor zaten biliyorsunuz. Özellikle Godfall ve Serious Sam 2 oynuyoruz. Şu an nostalji yapıyoruz. Godfall'da yeni oyunlardan oynadığımız bir oyun. Beğendiyseniz Epic Games'in ücretsiz oyunların gelmesini devam ediyorsanız, devam etmesini istiyorsanız Bomada TV'de like bırakmayı, yorum atmayı ve bu tarz butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.